Bir boksör çocuk varmış. Balkan cezaevinde komaya sokmuş.
Haberim oldu. Sorduruyormuşsun.
Evet ama bir şey bulduramadım. Sen biliyor musun o çocuğa ne olduğunu?
Yetimhaneden çıkma değil mi bu boksör Hasan?
Evet.
Söyleyin Balkan'a indirsin boksörü. Davada mezarıyla bir kapanmış olur.
Baba, o boksör çocuğa ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Yoksa benim mi bilmemi istemiyorsun?
Kartal. Boksöre giden yolu bulduk. Birazdan adresini bildirecekler.
Güzel.
Ben hazırım. Gidebiliriz.
Yolda konuşalım abi. Azize'nin hastaneye gitmesi lazım. Eve girsen iyi olur.
Hastane?
Yaman babamı içeride tut.
Ne demek lan evime geliyor? Hangi yüzle? Hasan! Silahımı getir! Hasan!
İskender Bey, siz durun.
Sana mı soracağım lan?
Baba sakin.
Ne sakin oğlum, ne yüzle geliyor lan bu?
Tahrik etmeye çalışıyor seni, anlamıyor musun?
Kartal tamam. Usulünce davranalım. Amcamı da ararız. Cevat'la Osman'a da haber göndeririz. Barbaros Bey'in bu evde hoş karşılanmadığını onlar da öğrenir.
Ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi odanıza çıkalım.
Söyleyin güvenliğe, kapıları açsınlar.
Ne istiyorsun?
Babam geldi.
Hı.
İkimizi de sıkıştıracak. O yüzden ne biliyorsan anlat. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben bir şey bilmiyorum.
Babam neden burada kaldığını soracak. Ona da böyle mi cevap vereceksin?
Ne sana ne de babana bir şey söylemek zorunda değilim. Benim gitmem lazım. Babanla falan uğraşamam.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Eve helikopterler iniyor. Sen fellik fellik her yerdesin. Gece odanda da değildin. Nerede uyudun? Ne biliyorsan anlat. Yoksa babamın elinden seni kartal bile kurtaramaz.
Aslında anlatacağım bir şey var.
Söyle.
Kuzey'in rahatsızlığı. Herkesten saklamışsınız. Barbaros Bey duyunca çok şaşırır.
Seni bilmem beni bugünlük kurtarır. O yüzden babanla görüşmeyeyim diye elinden geleni yap. Telefonunu ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.